Vol 2 için çok heyecanlı ve şeyim, motiveyim. Birincisi hiç güzel olmamıştı. Söz. Ben sözü severdim. O yüzden sözü akıllandım ilkinden, o yüzden 6'ya koyuyorum. İlk çekti. Son yazı ben çok bayılmıyorum. 8. Çok fazla fanı var ama bence biraz fazla overrated. Çukur'u da sevmezdim. Çok erkek. <gasps> Medcezir. Allah. Bir dakika, çok heyecanlandım. Ha, elim ayağım şey oldu. 1, 2, 3 hangisi? 1, 2, 3. Tam 1, 3. Daha iyisi gelir mi? Şansıma güveniyorum. Aşk 101'i de severim. Hatta Aşk 101'i 5'e koyacağım. Aa, içeride kaliteli iş ama ilk üçümde değil. Kuzey Güney kaliteli iş. Bak iyi gidiyorum ha. İyi gidiyor bu sefer. Bak bir de ne olur beni bir de önceki videoda olduğu gibi bak ne olur kurban olayım. Filtreye kurban oldum az önce. Ya hep bunu yapıyorsun bana. Bir öncekinde de Can Yaman çıktı ya. Bir de <sighs> ne alaka ya. Hep bir de bunları çıkartıyorsun. Bak bana garezi mi var filtre senin ya? Böyle bir şey algılıyor mu artık bu filtreler? Bak bir yaptım. Tamam. Mutlu musun? Bir çilek kokusu anasını satayım. Evet. Bir çilek kokusu hepsinden iyiydi.